Bugünkü konuğumuz ünlü D J Suat Ateşdağlı. Hazırsanız vitrin başlıyor.
Galatasaray taraftarını temsil etmek hayatımda yaşadığım en büyük gururlardan bir tanesi.
Gerçekten. Bir Galatasaraylı olarak da seni karşımıza görmek ayrıca bir gurur kaynağı bizim için.
Halen gururu. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ya binlerce kişi seni dinlemeye geliyor. Ee, orada sana destek veriyor. İşte onlar senin dinleyicilerin.
Ve kısmet oldu, statta bile sen onlara çalma fırsatı buldun abi.
Çok çaldım.
Evet.
Tabii tabii. Çok ve bu arada yani diğer taraftarlar da beni dinlemeye geliyor.
Peki abi dünyaya bir daha gelecek olsan yine aynı işi yapar mıydın?
Dünyaya bir daha gelecek olsam tabii ki yapardım. Bu meslek bana çok şey kattı. Beni ben yaptı ya. Bu mesleğin hakkını ödeyemem. İnsanlar kendine dokunan, kendinden bir şeyler arıyorlar. Çok iyi ses değil ama onlardan birini görmek istiyorlar. Şimdi herkesle sohbet edebildiğim için benim ailem acayip kalabalık oldu. Bütün dinleyicilerle birlikte büyük bir hayat yaşadık yani.
Hı hı.
Bizim dünyamız şov dünyası.
Hı hı.
O şov olacak tabii ki. Benim de şovum belki ciddiyet.